Generales del Estado para dos mil trece. Incluyen los recortes exigidos para cumplir el objetivo del déficit. Los sindicatos principales han pedido que también los parados, los pensionistas y los estudiantes se unan a esta jornada de
on dört Kasım Avrupa'da eşine ender rastlanan bir gün olarak tarihe geçti. Aylardır genel grev ve protesto eylemleri yaparak kemer sıkma paketlerine isyan eden Yunanistan, Portekiz ve İspanya gibi ülkeler başta olmak üzere Avrupa genelinde yirmi bir ülkede aynı anda grev ve eylemler yapıldı.
Esta fecha miércoles, concretamente para denunciar estos presupuestos.
Avrupa Sendikalar Birliği tarafından daha iyi bir gelecek için sloganıyla yapılan grev ve gösterilere yüz binlerce işçi ve emekçi katılırken, eylem günü özellikle mali krizin ağır yaşandığı Portekiz, Yunanistan, İspanya ve Belçika'da etkili oldu. Almanya ve Fransa gibi ülkelerde ise sendikalar tarafından dayanışma gösterileri düzenlendi. İspanya ve Portekiz'de gece saat yirmi dörtten itibaren başlayan grevler özellikle büyük sanayi kentlerinde kendini hissettirdi. Fabrikalarda üretim yapılmazken resmi daireler, okullar ve bankalar açılmadı. İspanya'da kent içi ulaşım gün boyu dururken altı yüz uçak seferi iptal edildi. Sendikaların verdiği bilgiye göre greve katılım ülke genelinde yüzde seksen olarak gerçekleşti. Ülke genelinde düzenlenen eylemlerde yapılan konuşmalarda hükümet geri adım atmazsa eylemlerin artarak süreceği mesajı verildi.
Haben dass ohne ihre Arbeiter
Yapılan konuşmalarda ayrıca ülkede giderek artan işsizlik ve sosyal adaletsizlik üzerinde durulurken, son haftalarda borcunu ödeyemediği için intihar eden vatandaşların sayısındaki artışa dikkat çekilerek bu intihar politikalarına artık son verin denildi.
Miles de portugueses han protestado este lunes en las calles ante la visita.
Avrupa Eylem Günü'nün etkili geçtiği bir diğer ülke ise Portekiz oldu.
Con marionetas y grafitis han caricaturizado a la canciller alemana, que aterrizó en la capital lusa con un mensaje de apoyo a la austeridad del gobierno.
Geçtiğimiz günlerde ülkeyi ziyaret eden Almanya Başbakanı Merkel'e karşı büyük protesto eylemlerine de sahne olan ülkede on dört Kasım'da fabrikalar çalışmadı, ulaşım durdu, kamu hizmetleri yapılamadı.
Ha asegurado que quiere ayudar a Portugal, que el país va por el buen camino.
On binlerce insanın katıldığı protesto eylemlerinin de yapıldığı ülkede işçi örgütleri halkın bütün tepkisine rağmen kemer sıkma politikasından vazgeçmeyen hükümeti sert bir dille uyardılar.
Mali krizin etkili olduğu diğer ülkelerden İtalya'da dört saatlik, Yunanistan'da ise üç saatlik genel grev yapılırken, başkent ve büyük kentlerde de protesto eylemleri düzenlendi. Toplam yirmi bir ülkede yapılan eylemlerin hedefinde Avrupa Birliği Merkez Bankası, I M F ve Avrupa Birliği Komisyonu'ndan oluşan Troika tarafından hazırlanan kemer sıkma paketleri yer aldı. İşçi ve emekçilerin ekmeğinden keserek krizden çıkılamayacağına dikkat çeken işçi örgütleri, emeklilik yaşının yükseltilmesi, özelleştirme, ücret indirimleri ve yeni vergiler getirilmesi gibi uygulamaları içeren tasarruf paketlerini kabul etmeyecekleri mesajını verdiler.
Protest gegen Privatisierungspläne der Regierung die ihnen das Wasser Ähnliche Bilder aus Portugal.
Trotz also dieses offensichtlichen Scheiterns der Austeritätspolitik, Tatsache ins Auge sehen muss, dass sie sich auf den Kopf
Avrupa Eylem Günü birçok ülkede grev ve yürüyüşlerle geçerken Almanya'da ise sendikaların sembolik eylemlerine sahne oldu. Alman Sendikalar Birliği D G B tarafından Berlin, Hamburg, Stuttgart ve Köln gibi büyük kentlerde yapılan küçük çaplı eylemlerle Avrupa işçi sınıfının talepleriyle dayanışma içinde olunduğuna dikkat çekildi. Eylemlerde yapılan konuşmalarda kemer sıkma paketlerinin ve ücretleri aşağı çekmenin mali krize çözüm olmadığı vurgulandı.